İzâ rameyte bil mirazi. Ucunda demir olan oku attınız mı? Es-sayda ava fehazeka fekulhu. Ok yaraladı, onu ye. Ve in esabehu bi ardıhi felâ te'kulhu ve fe innehu vakidun. Yok, yaralamamış, karartmış, yanından vurmuş okun, onu yeme. Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Evet efendim, şimdi e, şu hadisleri de okuyayım. Hac konusunda, av konusunda e, hükümleri size arz edeyim. İzâ romeyte, bu hadisi Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, Adi İbn Hatim'den. İzâ romeyte sehmek ve gâbe selâsete eyyâmin feetraktehu fekul. Mâ lem yenten. Okunu ava attın, kayboldu. Arıyorsun, üç gün sonra buldun, kokmamış, ye. Ye diyor. Bu da Müslim, Ebu Salebe'den Ahmed İbni Hanbel naklediyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ayet celile var. Kara avı da deniz avı da helaldir. Kara avı da deniz avı da helaldir. Deniz avı helaldir. Ee, ayet-i celilesinden dolayı İmam Şafii Hazretleri denizden çıkan her hayvanı yerim diyor. Bu ayetten dolayı. İmam-ı Azam hayır diyor. Bu ayeti başka ayetlerle, başka hadislerle beraber düşünmek lazım. Bugün hukuk tekniğine uygun düşünüyor. İnsan asil yaratıktır. İnsan, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Biz insanları, insanoğlu asil yarattık. Hayvanlardan farklı. Onun için bu asaletine aykırı olmayacak şeyleri yiyebilir. Canavarı yiyemez. Denizde de canavarlar var. O deniz ayısı mı ne o, fok balığı mı ne o, bıyıklı bıyıklı böyle. Bakıyorsun iğrenç. Aa, insan asil yaratıktır. Yenecek balığı gördün mü ne güzel iştahın geliyor böyle. Ha. Temiz. Deniz temiz. İstakoz. On tane bacağı var. Bilmem yengeç. İğrenç. Yiyemezsin diyor. İnsan asil yaratık. Şerefli yaratık. Bu yaratığına uygun olanları yiyebilir. Deniz hayvanı, ey Şafi. Yani karşı karşılaşmamışlar da öyle.
Leş yiyenleri yiyemez, yırtıcıları yiyemez. Yılanı yiyemez, fareyi yiyemez, domuzu yiyemez, iğrenç. Arıyı yiyemez, sineği yiyemez, pislere konar ya. Sinek yenir mi ya? E, gibi haşerat yenmez. E, pislik yiyenler yenmez. Yırtıcılar yenmez. Evet, bunları böyle ayırmış. Temiz olanları yer. Yenmesinin usulü de var. Yenecek olan hayvanları kesersin. Kesmezsen gene yenmez. Şimdi Avrupa'da onların derdi tabii haram helal değil olmadığı için kaloriye bakıyor onlar. Kanda çok protein var, kalori var. Kanını kesersek akıtıyoruz boşuna. Öldürmeden omuriliği soğanla bir şey batırıyor, hayvan gidiyor. Leştir, yenmez. Öyle diyor. Allah Kur'an'da öyle söylüyor. Bu benim fetvam değil. Keseceksin diyor. Kan akacak. O pis kan pistir. Akmış kan pistir. Kur'an ayetiyle sabit. Ölü hayvanın leşi nasıl pisse, akmış kanda dememesi pistir. Bu kanı akıtacaksın, öyle yiyeceksin. Kesmesen yenmez. Bu kanı akıtmazsan yenmez. Bitmedi. Besmele çekeceksin. Besmele çekmezsen yenmez. Evet. Kesen adam Allah'a inanan olacak. Ateistin kestiği de yenmez. Allah ikidir, üçtür diyeninki de yenmez. Müşrikin de yenmez. Ehli kitabın kesmiyor. Allah bir dedikleri için aslına baka, bakarak karıştırmıyoruz, kurcalamıyoruz. Evet, Allah bir diyen olacak. Müslüman olmasa bile ehli kitap. Ama Müslüman da besmele çekecek. Çekmiyorum lan dese yenmez, leş olur. Ha şimdi ava geleceğiz oradan. Av helaldir. Mubahtır yani. İlla av yapın demiyoruz. Ama av mubahtır. Ne var burada? Evet, çok muazzam prensipler var. İslam'ın her emri güzel. İnsanı şerefini korumak içindir. Şimdi akşama kadar o kahveye gidiyor adam. Kapalı yerde sigara yasak değil mi? Yasak girmiyor bazı yerlere. Yine içiyorlar. Orada o dumanlı pis yerde pişpirik oynuyor. Akşama kadar uyuşuk, miskin. Kağıt oynamak domuzun karnına kafanı sokmak gibi diyor Peygamberimiz. Hoşuna gidiyorsa afiyet olsun. Oyuna devam et. Yok ya öyle şey mi? Ne, ne demek yani? E, Peygamber öyle tarif ediyor yani. Ben sana anlatıyorum. Kağıt oynamak budur. Evet şimdi burada oturacağına bir de otururken tabii bacaklar bozuluyor, mide bozuluyor. Nefes kirli olduğu için ciğerler bozuluyor, beyin bozuluyor.
Av serbest demiş. Ölçü dahilinde. Niye? Kıra gideceksin, yürüyeceksin, hareket yapacaksın, bacakların spor yapacak, miden tembel olmayacak, bağırsakların tembel olmayacak, spor yapacaksın. Evet bak bak bak. Gezip giderken o asabi durum, gergin durum gidecek, eve gelip karıyla kavga etmeyeceksin. <laughs> Ne güzellikler var bakın. Onun için müsaade etmiş ava. Ama şimdi av mubah. İlla ava gidin demiyorum. Çünkü avcı olacaksan usta avcı olacaksın. Şaşkın avcı olursan vay haline. Ne demek şaşkın avcı? Vuruyorsun, bacağını yaralıyorsun, kanadını yaralıyorsun. Kaçıyor yani. Yakalayamıyorsun. Hangi sağlık kuruluna gidiyor benim bacağım kırık, kolum kırık diye? Yaşayabiliyor ama bacağında yara var, kolunda, kanadında yara var. Şaşkın avcısın, tam öldürememişsin. Sağlık kurulu yok. Karıncalar geliyor, oraya yiyor. Kurtlar geliyor, sinekler kurt atıyor oraya. İşkenceyle ölüyor o kuş, hayvan. Onun için şaşkın avcıysan sakın gitme. Öyle öğren avcılığı, vur, attın mı bitir işini. Yoksa böyle işkenceyle öldürme sebep olursun. Şimdi onun usulünü söyleyeceğiz hadise göre. Av mubah. Kahvede pişpiri oynamaktan iyidir. Tavla oynamaktan iyidir. Kağıt oynamaktan iyidir. Ava gidin. Ama usulü var. Usulü var. Bir böyle evvela talim yap, iyi avcı olur. İki, dini hükümleri bil. Nedir o dini hükümler? İşte şimdi hadis okudum, oradan çıkıyor fıkıh. Bismillah diyerek atacaksın. Hocam sen bilmiyorsun avcılığın halini. Arkadaş anlatıyor. Jipiyle gitmiş ava, bir şey bulamamış. Dönerken direksiyonda, ana yolda, sağından solundan vız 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 arabalar geçiyor. Bir geyik çıkmış yanına. Tüfek arkada. Tabanca torpidoda. Direksiyonu bıraktım diyor. Torpidoyu açtım. Tabancayı çıkardım. Camı indirdim. Geyiği vurdum diyor. E, direksiyon ne oldu dedim. O, düşünemem ki hocam diyor. Uçabilirsin hani. Uçabilirim hani o anda düşünemem ki diyor. Gördüm geyiği. Akıl gitti diyor. Avcılık böyle. Onu bile düşünemeyecek. Yani aklı uçuk mu demek istiyorsunuz? Yani ben öyle demedim de yani. Avcıların aklı uçuktur demedim yani. Öyleymiş ama anlattı herif. Şimdi E, aklımıza gelmez. O zaman evinden çıkarken arkadaşım mubahama dinen hükümleri arz ediyorum sana. Besmele ile çık evden. Evden başlayınca ava gidiyorsun ya. Besmele ile çıkış olmazsa, o anda aklına gelmiyorsa, kasten çekmese yenmez. Yok kasten değil hocam, aklıma gelmedi ya diyor bak. Direksiyonu unuttum <laughs> diyor yani geyiği vurmak için diyor. Direksiyonu unuttum, neler uçabilir düşünemem diyor. Ha, aklına besmele de gelmedi. Problem yok. Kastın yok. Evden çıkarken besmele çek. Attın, kekliği vurdun. Böyle düşüyor. Belli ki vuruldu. Eh gel bakalım Mehmet. Otur lan şuraya. Zaten kaçamaz gari. Şimdi sigara haram diyoruz ya ama yapıyorlar bunu. Otur sar bakalım bir sigara. Yapma böyle avcı efendi. Vurduktan sonra koş diyor işte böyle, öyle söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Koş. Ara. Üç gün aradın diyor bak. Üç gün aradın. Selasete eyyam. Üç gün aradın bak hiç oturmadın. Otur bir yemek yiyelim, su içelim demedin. Vurduktan sonra aradın üç gün. Üç gün aradıktan üç gün sonra buldun. Baktın ki kurşun yarası var. Peygamber oktan bahsediyor. Şimdi ok yok. Kurşun yarası var. Ölmüş. Afiyet olsun ye diyor. Kurşun yarası yok. Hiçbir yerinde vücudunun. Öldürücü yerinde kurşun yarası yok. Ölmüş, yiyemezsin diyor. Çünkü o yere düşmüş, düşmenin çarpmasıyla beyni ezilmiştir, kalbi durmuştur taşa, ondan ölmüştür. O da yiyemezsin diyor. Kurşun yarası varsa senin kurşunundan öldüğü için kesme yerine geçtiğinden dolayı yiyorsun. Ama şimdi otur, yoksa kaçamaz. Gittin ölmüş. Kurşun yarası da var. Yiyemezsin. Leştir. Niye hocam? E vurmuşum. Sen vurunca ölmemiş olabilir. Sen kalkıp bulsaydın onu, tebelen, debelenip duruyordur o zaman da. Pars, kaldı, can kolay mı çıkıyor? Böyle çırpınıp durudur o. Hemen vardın mı tutacaksın kafasını Bismillah keseceksin. Kesmek zoruyla, kesmek mecburiyeti var. Kesmek suretiyle helal oluyor o sana. Kurşun kesme yerine böyle geçiyor. Oturursan leş olur. Koşacaksın, koşunca kadar ölmüşse ye. Başka türlü çaren yok çünkü. Yok. Vardın debelenip duruyor. Aa, Zaten kaçamaz. Gene bekledin. Gene yiyemezsin. Hemen bıçağa davranıp Bismillah çekip keseceksin. Hemen. Öyle yenebilir. Evet efendim. Zevk için yemeyeceksen, başkasını yedir, yedirmeyeceksen yine av caiz değil. Çünkü o can. Evet, bütün hayvanları Allah bizim için emrimize müsahhar kılmış ama, evet, müsahhar kılmış ama yerseniz, yedirirseniz, zevk için can öldürmek yok İslam'da. Onun da canı var. Kendin zengin, zevk için eyvallah. O kekliği, tavşanı, o geyiği bir fakir fukaraya verirsen gönü caiz. Zevk için olsa bile. İnsan kursağına gidiyor. Yok vuruyor, atın şunu çukura. Bu av caiz olmaz. Yiyebilirsin, av yoluyla yiyebilirsin, yenebilir. Yenmeyecekse yine öldürme yok. Evet, domuz e, yenmediğine göre eğer sırf av zevki için domuz avına gidilmez. Yok hocam, zevk için değil. Bağımız bahçemizi berbat ediyor. İllallah diyoruz. Çünkü çok yavrular sürü haline gezerler, sıfır ederler, ezerler. Şerrinden eyvallah, o zaman vurabilirsin. Dini hükmünü söylüyorum ben. Av kanununa karışmıyorum. Ben dini hükmünü size arz ediyorum. Vurabilirsin. Zararından kurtulmak için küllü mudırrın yuktel caiz, öldürebilirsin. Yok, zarar falan yok. Dağda geziyor. Zevk için olmaz. Domuzu bile öldüremezsin zevk için. Zararı varsa öldürebilirsin. Bunları ölçüsü bu. Evet, avcılık mubah ama böyle tabii bu dinimizin ruhsat hükümleridir. E sen ava gider misin? Yok, gitmem. Bir kere ben şaşkın avcıyım. İşte o dediğim gibi yaralarımı öldüremem. İki, ben imkanım var, et alıyorum, tavuk alıyorum. E, o zaman o canın niye yok iş yedim ki? Yani helal ama e, iyi de bir şey değil, haram değil. Yok, yiyeceksen, yedireceksen mubah diyoruz. Haram değil, günah değil diyoruz. Efendim denizde balık ağı atmak, bunlar da kesmek yerine geçer. Denizden çıkan balık kesilmez. Kesmeden yenir. Yakalamak kesme yerine geçer. Yok, su eksi elli derece varmış, ölmüş. Bu biraz şüpheli.
Ölmüş, eceliyle ölmüş diyelim. Herkes eceliyle ölüyor da ölmüş, ters dönmüş. Karnı üste gelmiş, yani ölmüş. Onu yiyemezsin. Semekki tafi derler ona. Kendi kendine suyun üstüne çıkmış, ölmüş. Bu yenmez. Ama böyle bir hareketten dolayı ölmüşse, hareketten dolayı ölmüşse o zaman yenebilir. Balıkta da böyle kesme yok. Bu hareketler kesme yerine geçiyor. Sonra balığın kanı da pis olmaz. Balığın kanını şeye koyun, güneşe, rengi kalmaz. Onun için affedilir. Ama insan kanı, ben böyle bir trafik kazasına rastladım. Çocuk gözümün önünde arabaya çarptı, boynunu teker ezdi geçti. Gözümün önünde. Tabii kan fışkırdı. Çocuk öldü. On gün kan, çocuğun kanı asfalttan çıkmadı. Güneşin altında. Ama balığın kanını şöyle koydunuz mu bir süre sonra kaybolur. Onun için affedilir. Affedilir. Ee, kesme mecburiyeti yok onun için. Kesme mecburiyeti yok. Yakalamak kesme yerine geçer. E, balık evde besleyebilirsiniz. Kuş evde besleyebilirsiniz. Peygamberimizin hadisinde var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kırmızı gagalı serçeye benzeyen küçük kuş varmış. Çocuğun birisi kafeste büyütüyormuş. Çok böyle perişan. E, ne oldu demişler. Bizim oğlanın şeysi, kuşu öldü. Ee, Umeyr demiş. Ömer'miş çocuğun adı. Umeyr. Ne oldu Nugayr? Nugayr da o küçük kuşun adı. Onu yepeşlemiş, başını okşamış. Kerata zaten yanlış işti yaptın dememiş. Öyleyse çocukların istiyorsa evde kuş besletebilirsin. Tabii yemini suyunu vereceksin. Caizlikten söz ediyoruz. Sen besler misin? Beslemem. Ama çocuğun gidip de kahvede pişpirik oynayacağına, sokakta inip de kötü kelimeler öğreneceğine, aa, balık al, bir şey yap. O, ne diyorsunuz siz o sudan şeye? Akvaryum yap, renkli balıkları besle, yemini ver. Caiz. Kuş besle, caiz. Eğitim için, kötülüklerden alıkoymak için bunlar caiz. Evet. Ee, kesilecek hayvanları behaim. Bunları kesmezseniz olmaz. Yukarıdan düşmüş ölmüş. Yenmez. Koca tosun, beş yüz kiloluk. Birbiriyle buruşurken boynuzunu bir şey etmiş, ölmüş. Yenmez. Dahası var. Bunları söylemek zorundayız. Şimdi <laughs> Koyun sürüsü geçiyor gece. Şoför uykulu, yarı uykulu. Zaten onlar düz yol geldi mi denkleştiriyor, kafayı uy atıyorlar. Bir beş dakika kestiriyorlar. Bunları biz biliyoruz. Uyku sırasında koyun sürüsünü dalmış tır. Aa, elli altmış koyun gitmiş. elli altmış koyun. Her biri iki yüz kilo. Kilosu şu kadar. Vay paraya bak. Hemen kimseye söylemeden soyuyorlar kasaba. Yapamazsın Mehmet. Mehmet dediğine göre Müslümansın. Müslümana göre Kur'an'a uymak zorundasın. Kur'an'da kesmeden trafik kazasında arabanın çiğnediği koyun leş olur. Yenmez Mehmet. O parayı yiyemezsin. Elbise alamazsın. Çoluk çocuğuna harcayamazsın. Haramdır çünkü. Leş satılmaz çünkü. Mal değildir çünkü. Ama trafik kazası oldu, hemen koştun, debelenip durur. Hemen bıçağı yetiştir. Evet, daha ayağı kıpırdarken, ee diye bağırırken bıçağı yetiştirdiysen bunlar helal. Ye afiyet olsun, sat afiyet olsun. Öyle değil, çoktan gitmiş. Ama elli koyun, şu kadar para da hocam, nasıl mahvoldu? Sülaleme incir dikildi, yo yo yo. Leştir, yiyemezsin, satamazsın. Sadece derisini, boynuzunu alabilirsin. Boynuzundan çakı bıçak yapılır. Derisini de tabaklanır. Deri kullanabilirsin. Onları yapabilirsin. Etini satamazsın. Şimdi bunlar oluyor çünkü. Trafik kazasında şu kadar koyun gidiyor, adam onu satıyor kasaplara. Yanlış bunlar. Evet efendim. Bu av, avında helaldir ama helal olması için işte arz ettiğim gibi bu şeylere var. Şimdi e, yabani hayvanlar avlanılıp satılabilir mi? Evet. Yılan. Yılan yenmez. Haşerat dedik. Haşerat içindedir. Ayı da pistir, yenmez. Vahşi bu ayı yenmez. Yılan yenmez. Kurt yenmez. Çakal yenmez. Köpek yenmez. Ee, yırtıcı hayvanlar. Ayı da yakalıyor dişinle, görüyorsunuz. Yenmez efendim. Ee, ama geyik, dağda geyik. Çatal tırnaklı geviş getiren. Domuz çatal tırnaklı geviş getirmez. Haramdır. Zaten Kur'an'da açık haram. Birisi de diyor ki sen diyor Tevrat'ın hükmünü millete sunuyorsun. Ya hocam Tevrat'ın hükmü değil. Fıkıh kitaplarında böyle yazıyor. Benim hani fıkıh kitaplarında Müslümanlıkta olan bu hüküm Tevrat'a uyuyorsa ne zararı var? Tevrat'ın aslı da zaten Allah'tan.
Demek ki o hükmü kaldırmamış. Kaldırmadığı hükümler var. Mesela putperestlik döneminde Hılful Fudul derneği varmış. Ne demek bu? Bir adam haksızlığa uğramış, insanlar buluşmuş, birleşmiş, dernek kurmuşlar. O haksızlığa uğrayan mazlumun hakkını zalimden alıncaya kadar uğraşma derneği. Putperestlik döneminde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şimdi olsa gene girerim diyor, üye olurum diyor. Aha, bazı şeyler devam eder. E, onun için Tevrat'ta çatal tırnaklı geviş getiren hayvan yenir dedi diye ben haram mı diyeceğim? Helalsa yani. Bir ölçü veriyorum. Yani çatal tırnaklı geviş getiriyorsa ama bu bir fıkıh bilmezsin çünkü sen cilt cilt kitap okumasını bilmezsin. Bir ölçü veriyorum sana. Al ye, vur ye, kes ama. Domuz yeme çünkü çatal tırnakları mı geviş getirmez. Atı yeme. Evet, atı özellikle söylüyorum. Atı yeme, eşeği yeme, tek tırnaklıdır. Geviş de getirmez zaten. Efendim at işte e, şeymiş, vaktiyle tank demekmiş, harp aracıymış. Onun için yasak edilmiş. Şimdi bizim Semerkant, Buhara'da yiyorlar. Biliyorsun Türkler kır adamı, göçebe, yörük. Atı hem biniyorlar hem kesiyorlar, sütünü de içiyorlar. Ben İmam-ı Azam'a göre konuşuyorum. İmam-ı Azam Hazretlerine büyük bir alim kitabı var. Ya imam demiş, at eti yenmez diyorsun da kerah, kerahat-i tahrimiye mi, te, tenzihiye mi? Kerahat yani sevilmeyen, istenmeyen şey demek. Bir harama yakın mekruhluk var, bir de helala yakın mekruhluk var. Hangisinden? Rüyasına girmiş, kitabında yazıyor. Hoca Efendi demiş, evladım at eti yemek kerahat-i tahrime ile mekruhtur evladım demiş. Uyanmış adam. Kitabına yazmış bunu. Ben de size aktarıyorum. Ben olanları aktarıyorum. At eti yenmez, sütü içilmez, mekruhtur. Haram diyemiyoruz at eti için. Çünkü ayet lazım. Kesin yasak lazım. Eşek eti için kesin haram diyoruz. Sütü de kesin haram diyoruz. Ona demiyor. Ama at eti için böyle bir kesin şey yok. Fakat tahrimiyle mekruh olduğunu İmam-ı Azam söylüyor. Evet, yabani hayvanlardan yalnız avlayabilirsiniz de yabani hayvan geyiği dağda yakalayıp da kurban edemezsin yalnız. Neden? Kurban etmek için para vermen lazım. Bir şey maddi ibadettir. İlle besleyeceksin, ehli olanlardan satın alacaksın, emek çekeceksin. Senin emeğin diyor, dağda kendine. O geyiği kurban edemezsin yalnız. Allah için fedakarlık lazım. Onu da burada arz edeyim. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi güzel peygamberimizin bu uyarılarına dikkat edip de sünnetlerini yerine getirip de iki cihanda yüzü ak çıkanlardan eylesin.